Merhaba arkadaşlar, ikinci dersimiz ve videomuzda karşınızdayız. Umarım ilk çekmiş olduğumuz videoları beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz yorum yapmayı unutmayın. Sizden gelecek olan yorumlar bizim için değerli. Ve Atamacepte Instagram sayfamızdan her gün orijinal 3 ya da 4 soru paylaşmaya devam ediyoruz. Sınava kısa bir süre kaldı. Bizi takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Türkistan Asimilasyon Hareketi'ne tepki, yani vatan müdafacıları hareketi arkadaşlar. Ama siz bunu basmacı hareketi olarak biliyorsunuz. Aslında ismi basmacı hareketi değil. Çünkü basmacı ismini veren Rus tarihçileridir arkadaşlar. Baskı eden, hücum eden manasında. Dikkat ederseniz Batı Türkistan'daki bu bağımsızlık mücadelesini Ruslar terörizmle eşdeğer olarak görmüşlerdir. Bu yüzden basmacı ismini vermişlerdir. Ama bu terminolojiyi Türk tarihçileri ve Türk dünyası ilk zaman kullanmamıştır. Ama 1928 yılında Türkistan Muhtar Cumhuriyeti'nin başında olan Mustafa Çokay ilk kez basmacı terminolojisini tercih ettiği için Türk dünyası da basmacı ismini kullanmaya başlamıştır. Aslında Batı Türkistan'daki ismi vatan müdafacıları ya da İslam'ın askerleridir arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin bu nedir, ne değildir onu bakalım arkadaşlar. Şimdi öncelikle Batı Türkistan diyorum. Türkistan coğrafyası oldukça geniş bir coğrafyadır. Bu coğrafya ikiye ayrılır. Doğu Türkistan ve Batı Türkistan olmak üzere. Şimdi Doğu Türkistan, Çin, Uygur, Sincar özerk bölgesidir. Ama ben burada Doğu Türkistan'dan bahsetmiyorum, Batı Türkistan'dan bahsediyorum arkadaşlar. Batı Türkistan'ın en batısında Azerbaycan ve Nahçıvan Devleti var. Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan gibi devletler Batı Türkistan'ı oluşturuyorlar arkadaşlar. Öncelikle lokalizasyonu anlayalım. Biz burada dikkat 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 Batı Türkistan'dan bahsediyoruz. 2. Bu hareket önce Çarlık döneminde başlamıştır. Yazalım. 1. Ne zaman başlamış? İlk başladığı dönem Çarlık döneminde başlamış. Yani Sovyet devrimi ile birlikte başlamadığı dikkat edersiniz. Bir sonraki önemli özellik şu, daha önce Kafkasya'da başlayan Gazavat Hareketi. Bu Gazavat Hareketi değildir. Çünkü bu Kafkasya'da başlamıştır. Bunun başlangıç tarihi 17. yüzyıldır. Yüzyılda başladı arkadaşlar. 19. yüzyılda bu hareketin başına Kafkas Kartalı ünvanlı Şeyh Şamil geçti arkadaşlar. Dikkat ederseniz Gazavat, Rusların vermiş olduğu isimle Müridizm hareketi ile basmacı yani vatan müdafacıları hareketi aynı yerde değil, aynı zamanda değil arkadaşlar. Benim kastettiğim Batı Türkistan'daki bağımsızlık mücadelesi arkadaşlar. Şimdi <clears throat> o zaman iki diyelim. Neredeymiş bu bağımsızlık mücadelesi? Türkistan'da. Türkistan'da tam olarak yoğun olarak görüldüğü zaman 1918'in başında yoğun olarak görülmüş. Önceki ismi vatan müdafacıları ya da İslam'ın askerleri, Cenk'in askerleri vesaire isimler varmış. Ama basmacı terminolojisini Ruslar vermiş. Bu terminoloji ilk kez 1928'de Türkistan Muhtar Cumhuriyeti'nin başındaki Mustafa Çokay kullandı. Bu yüzden biz de bu terminolojiyi kabul ettik arkadaşlar. Şimdi Türkistan'daki bu asimilasyon hareketinin öncü liderleri var. Bu öncü liderler <clears throat> 20. yüzyılın başında Rusya coğrafyasındaki Müslümanlık Kongresi'nin toplanmasını da sağlayan kişilerdir. Şimdi öncü liderler kimler isterseniz onlara bakalım. İlk öncü liderimiz Zeki Velidi Togan. Şimdi tarihte usul, Tatar tarihi ve Kutadgu Bilig'in bilinmeyen bir nüshasını yazmıştır arkadaşlar. İkinci öncü ismimiz Yusuf Akçura. Yusuf Akçura çocuk yaşta Türkiye'ye gelmiştir. İşte üç tarzı siyaset kitabı önemlidir. Bu üç tarzı siyasette Osmanlıcılık, Batıcılık ve Türkçülük işlenmiştir. Esas olanın, geçerli olanın Türkçülük olduğunu savunur. Zaten kendisi Turancıdır arkadaşlar. 3. İsmail Gaspıralı. Bu ikisi Türkiye'ye geldi. Ama İsmail Gaspıralı Türkiye'ye gelmedi. Kafkas kökenlidir. Dilde, fikirde, işte birlik. Ünlü eseri. 4. Mir Said Sultan Galiyev. Şimdi Mir Said Sultan Galiyev şunu savunur. Eğer Turan Türklüğü kurulursa bunun rejiminin sosyalizm olması gerektiğini, sosyalizm olduğu için Sovyetler Birliği'nin rejimine aykırı olmadığını savunur. Bu yüzden önemli bir eser yazmıştır. Arkadaşlar, Milli Sosyalizm yani Komünizm adlı eseridir. Milli Sosyalizm yani Komünizm adlı eseri. Şimdi ilk ikisi Türkiye'ye geldi dedik ama son ikisi İsmail Gaspıralı ve Mir Said Sultan Galiyev Türkiye'ye gelmemiştir. Hatta Mir Said Sultan Galiyev Stalin'in hışmına uğramıştır arkadaşlar ve hapishane hayatı yaşamış, acılar içerisinde ve Stalin emriyle idam edilmiştir. Bunu da söylemiş olalım. Zeki Velidi Togan, Yusuf Akçura 1944 yılında Turancılar davası vardır. Bu Turancılar davasında yargılanmışlar ve ceza almışlardır arkadaşlar. Onu da söylemiş olalım. Şimdi Batı Türkistan'daki asimilasyon hareketi 1918'in başında Hokand'da Türkistan Türklerindir sloganıyla çıkmıştır. Ruslar bölgeden defolup gidin, çıkın diyorlar arkadaşlar. Çünkü Türkistan'ı biz yöneteceğiz. Hokand'da çıkan bu isyan kısa sürede Fergana ve Buhara Vadisi'ne yayılmış ve Türkistan'daki bir bağımsızlık mücadelesine dönüşmüştür. İşte 1918 yılındaki bu dönemden Azeriler yararlanarak Mehmet Emin Resulzade önderliğinde bir cumhuriyet ilan etmişlerdir. Azeriler 1918'de Mehmet Emin Resulzade öncülüğünde Azerbaycan Cumhuriyeti'ni kurdular. Bu cumhuriyet 19 aylık bir ömre sahiptir ama önemlidir. Türk tarihinin ilk cumhuriyeti olması açısından arkadaşlar. Türkistan'daki bu bağımsızlık mücadelesinin liderleri vardır. İlk lideri Küçük Ergeç'tir. Zaman zaman değişik liderleri vardır. Anadolu Hareketi'nde umduğunu bulamayan sarayın damadı Enver Paşa da Türkistan'daki bu bağımsızlık mücadelesine katılmış 1921 yılında ama Enver Paşa 1922 yılında Rus genel taarruzuyla öldürülmüştür ve ölüm haberi Mustafa Kemal'e iletilmiştir. Şöyle denir, Mustafa Kemal'in o gün akşam yemeği yemedi çünkü yemek öncesi haber verildi ve şöyle kurmaylarına söylediği söylenir Mustafa Kemal'in şu cümleyi söylediği söylenir. Tarih umarım Enver Paşa'yı doğru şekilde yazar. Çünkü Enver Paşa gerçekleştirmek istedikleri ülküsüyle ama yapamadıkları arasında çok büyük tezatlar içeren bir kişilikti. Umarım tarih Enver'i doğru şekilde yazar der arkadaşlar. Bunu da söylemiş olalım. Enver Paşa'nın cenazesi 1996 yılında ülkemize getirilmiştir. Dikkat ederseniz önce yazalım. Lideri Küçük Ergeç'ten başlıyor. Daha sonra 1921'de Enver Paşa hareketin lideri olmuş ama Enver 1922 yılında Rus taarruzuyla öldürülmüştür. Gelelim Basmacı Hareketi'nin sonucuna arkadaşlar. Ruslar 1931'den sonra artık bölgeye egemen olmaya başlamışlar. Bu hareketi sonlandırmaya yaklaşmışlardır arkadaşlar. Ruslar burada mikro milliyetçiliği uygulamışlardır. Sen Azerisin, sen Kazaksın, sen Türkmensin, sen Özbeksin tarzında. Bölgeyi önce zorla Türkçe isimler değiştirilmiş, yasaklanmış Türk isimleri arkadaşlar ve Latin alfabesi dayatılmıştır. Ama Türkiye Cumhuriyeti 1928 alfabe devrimiyle birlikte Latin alfabesine geçince bölgeyle irtibatı konmasın, irtibatı olmasın diye Ruslar tarafından bölge insanlarına Kiril alfabesi dayatılmıştır. Entegrasyon sağlanmasın diye arkadaşlar. Ve ne yazık ki burada mikro milliyetçiliğin etkisiyle Ruslar burayı farklı cumhuriyetlere bölmüşlerdir. İşte Azerbaycan, işte Kazakistan, Özbekistan, Kırgızistan, Türkmenistan cumhuriyetleri olmak üzere ama bu cumhuriyetlerin ordusu yani askeri gücü olmayacak. Bu cumhuriyetler Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'nin 1991 yılında dağılmasıyla önce Azerbaycan ve en son Kazakistan'ın bağımsız olmasıyla bu cumhuriyetler bağımsızlığını elde edeceklerdir arkadaşlar. Ama ne yazık ki Basmacı Hareketi Türkistan Birliği'nin bozulmasına neden olmuştur arkadaşlar.
Bir sonraki dersimizde görüşürüz. Şimdiki konumuz kapitalist sistemin görmüş olduğu dünyanın en büyük ekonomik buhranı, ekonomik krizi. 24 Ekim 1929 büyük buhran arkadaşlar. Çıktığı ülke Amerika Birleşik Devletleri. Çıkma nedenleri oldukça fazla ama başlıca nedenleri neler, onlar üzerine duralım. 1. Amerikan ekonomisinin çok büyük olması ve bu büyük ekonominin büyük holdinglere dayanmış olması. Çünkü holdingler birbirine eklemli, birindeki kriz diğerlerinde yansıyabiliyor. 2. Amerika Birleşik Devletleri'nin Birinci Dünya Savaşı sırasında özellikle Avrupalı devletlere vermiş olduğu borçlar. Ama Avrupalı devletler, başta İngiltere, Almanya gibi devletler bu borcu geri ödeyemedi. Çünkü İngiltere'de pound aşırı değer kazandı arkadaşlar. Bir ülke para biriminin aşırı değer kazanması ihracatın durma noktasına gelir. Bu yüzden İngiliz ekonomisinde ihracat durma noktasına geldi. Almanya'da ise hiperenflasyon yaşanıyor. Ne demek hiperenflasyon? Aşırı işsizlik, aşırı enflasyonun görüldüğü sistem. Bu yüzden Alman ekonomisi de çok kötü dönem yaşıyor. Ama Alman ekonomisinin 1924 yılında Dawes planı ile toparlanma sürecine girdi. Bunu unutmayalım çünkü dünya ekonomik buhranından en az etkilenen ülkelerin başında Almanya gelecek. Bir başka nokta, bahar ayları ile birlikte Amerika'da bir fısıltı gazetesi halk arasında dolaşmaya başladı. Herkes malını mülkünü satsın, borsaya yatırsın. İlk dönem borsadan halk çok güzel paralar kazandı ama borsa balonu şişti, şişti. O balon patlayacak arkadaşlar. Ve <clears throat> güz aylarıyla birlikte, yani Eylül-Ekim ayıyla birlikte şöyle bir fısıltı gazetesi yine halk arasında dolaşmaya başladı. Hemen gidin borsadan ve finans sisteminden, yani bankalardan paranızı çekin. Halk gitti, bankalarda kuyruk oluşturdu ve paralarını çekmeye başladı. Bu finans sisteminin çökmesine neden oldu. Bu finans sisteminin çökmesiyle takvimler 24 Ekim 1929'u gösterdiğinde Amerikan New York borsası tepe taklak düştü. Hisseler %100'ü değer kaybetti, sıfırı gördü ve dünyanın görmüş olduğu en büyük ekonomik kriz oluştu arkadaşlar. İşte Başkan Hoover Amerika Birleşik Devletleri'ni yönetiyordu. Hoover 1931 yılında Hoover Moratorium'unu yayınladı. Ne demek Hoover Moratoriumu? Diyor ki Birinci Dünya Savaşı'ndan borçlu olan devletler borçlarını alacaklı devletleri ödemesin, bu paraları ülke içerisinde kullansın. Eğer milli ekonomiler düzelirse, yani ayağa kalkarsa küresel çapta ekonomi de düzelir diyor.
Ama Hoover 1932 seçimlerini kaybetti ve o 1932 yılında Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni başkanı Roosevelt oldu. Roosevelt 1933 yılında New Deal, yeni düzen, yeni görüş dediğimiz ekonomik modeli yayımladı. Aslında bu ne demek? Bu şu demek, kapitalizme biraz kamu ekonomisinin girdiğinin göstergesi. Amerikan ekonomisi ilk zaman toparlandı mı? Hemen toparlanamadı arkadaşlar. Ama dünya 1930'ların sonuna doğru savaş düzenini aldığı için, savaş ekonomileri oluştuğu için bu ekonomik burhanın etkileri yavaş yavaş 30'ların sonuna doğru silinmeye başladı. Şunu bilmiş olalım, dünya ekonomik burhanından en az etkilenen ülkelerin başında Almanya uygulamış olduğu Dawes planı, ardından Young planı ve SSCB'nin uygulamış olduğu 1928'de kabul ettiği birinci 5 yıllık kalkınma planının etkileriyle bu iki ülke diğer küresel ülkelerden daha az etkilenmiştir arkadaşlar. İsterseniz bunları küçük küçük yazalım. Hadi bakalım. Ne dedik? Çıktığı ülke Amerika Birleşik Devletleri dedik. Başkan Hoover var. Hoover moratoryumu yayımladı. Ama yapılan seçimi Hoover kaybetti. 1932 yılında Roosevelt geldi. Roosevelt 1933'te New Deal, yani yeni görüş, yeni düzen adını verdiğimiz ekonomik modeli benimsedi. Ne dedik? Az etkilenen ülkeler var. Almanya, SSCB gibi ülkeler az etkilendi. Peki bizi etkiledi mi? Evet, bizi etkiledi arkadaşlar. Unutmayalım. Dünya ekonomik burhanından biz de etkilendik. Peki bize karşı ne gibi sonuçları doğurdu? İsterseniz yanda ona bakalım arkadaşlar. Bilmemiz gereken en önemli olayların başında Dünya ekonomik burhanının Türkiye Cumhuriyeti ekonomisine en büyük sonucu Türkiye Cumhuriyeti ekonomisi korumacı, devletçi ekonomiye geçmiştir. Bunun sonucunda arkadaşım birinci 5 yıllık sanayi planı hazırlandı 1933'te ve uygulanmaya başladı.
Ne zaman uygulandı? 1934-1938 yıllar arasında arkadaşlar. <clears throat> Bu plan çerçevesinde bir takım fabrikalar açılmıştır. Onu söylemiş olalım. Neler açıldı? 1934 yılında Eskişehir ve Turhal Şeker Fabrikası, Eskişehir ve Turhal Şeker Fabrikası. Yine 1937'de işte örnek veriyoruz Nazilli Sümerbank, işte Karabük Demir Çelik, Konya Ereğli Bez Dokuması, Ereğli 34, Demir Çelik 37, Nazilli 1937, Turhal 1934 Eskişehir. Temel fabrikalarımızı da yazdık. Bir başka nokta arkadaşım, Türk ekonomisi dünya ekonomisiyle entegre olmak ve ödemeler dengesini kavuşmak maksadıyla 1930 yılında Merkez Bankası'nı kurmuştur. Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası kuruldu. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası 1931 yılında görevine başlamıştır arkadaşlar. Bu dönemde <clears throat> denk bütçe yapıldı. 1930 ile 1939 yıllar arasında ihracat büyüktür ithalattan ve bütçe fazlalığı veriyoruz. Ama 1939 bütçesi hariç, neden hariç onu da söyleyelim. 1939 yılında savaş çıktığı için, İkinci Dünya Savaşı çıktığı için arkadaşlar. Yine İstanbul Üniversitesi öğrencileri yerli malı haftası kampanyası yürüttüler. O dönemden bu döneme yerli malı kutlanmaktadır. Aralık ayının ikinci ve üçüncü haftası yerli malı haftası olarak kutlanıyor arkadaşlar. Yine bu dönemde Kazım Özalp'ın başkanı olduğu Milli İktisat Cemiyeti açıldı.
Bu dönemde Türk Ofisi açılmıştır 1930'da. Neden açıldı Türk Ofisi? Şimdi ihracatımızı teşvik ediyoruz. İhracat, dikkat edin, büyük. Ha, bu dönemde ne satıyoruz? Ham madde satıyoruz. Onu da söylemiş olalım arkadaşlar. Türk Ofisi ihracatta standartizasyonu sağlamak için, yani standart mal üretmek için. Ne üretiyoruz? Standart mal üretiyoruz. Bunu sağlamak için oluşturulmuştur, açılmıştır arkadaşlar. Bu dönemde paranın hiçbir önemi kalmadı. Ülkeler barter yani takas sistemine geçti. Bir başka nokta arkadaşım, Clearing sistemi dediğimiz malımı alanın malını alırım, benden mal alırsanız ben de sizden mal alırım ilkesi bu dönemde kabul edilmiştir. Ama çok önemli bir şey söyleyeceğim şimdi. Bütün öğrenci arkadaşlarım lütfen çok iyi dinlesinler. Şimdi öğrenci arkadaşlarım burada karıştırma yapıyor. Türk ekonomisi 1934 yılında birinci 5 yıllık sanayi planının devreye girmesiyle Türk ekonomisi dikkat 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 planlı ekonomiye geçmemiştir arkadaşım. Türk ekonomisi ne zaman planlı ekonomiye geçecek? 1963-1967 yılları arasında uygulanan birinci 5 yıllık kalkınma planıyla planlı ekonomiye geçtik. Bunda bunu karıştırmayalım. Dikkat! Ne dedik? Birinci 5 yıllık kalkınma planı ne zaman yürürlüğe girmiş? 1963 ile 1967 yıllar arasında. En önemli özelliği neymiş? Türk ekonomisi planlı ekonomiye geçmiş. Türkiye Cumhuriyeti planlı ekonomiye geçmiştir. Şimdi toparlayalım. Dünya ekonomik buhranı gördük. Kapitalist sistemin görmüş olduğu en büyük ekonomik kriz. Amerika Birleşik Devletleri'nin New York borsasının tepetaklak aşağı gitmesiyle küresel anlamda yaşanan en büyük ekonomik kriz oluşmuş arkadaşlar. Hoover moratoriumu yayınlamış. Seçimi kaybetmiş 32'de, 33'te Roosevelt gelmiş. New Deal dediğimiz ekonomik programı benimsenmesi neden olmuş. Bize yansıması olmuş. Biz korumacı devletçi ekonomik modele geçmişiz ve birinci 5 yıllık sanayi planını devreye sokmuşuz ve ülkemizin göz bebekleri o dönemde Atatürk tarafından açılmış arkadaşlar, dikkat ederseniz.
Yine Merkez Bankası oluşturulmuş, denk bütçe yapılmış, ihracat teşebbüs edilmiş, teşvik edilmiş. Dikkat ederseniz bu dönemde ihracatta kaliteli mal üretmek maksadıyla Türk Ofisi kurulmuş. Ekonomide yeni programlar, yeni görüşler yaratmak amacıyla Kazım Özalp'ın başkanı olduğu Milli İktisat Cemiyeti bu dönemde kurulmuş arkadaşlar. Unutmayalım, bu dönemde denk bütçeler var. İhracat, ithalattan daha fazla yapıyoruz. Bunu unutmayalım. Ama ne dedik? Türk ekonomisi ne zaman planlı ekonomiye geçti? Bu dönemde değil, 1963 yılında birinci 5 yıllık kalkınma planının devreye girmesiyle planlı ekonomiye geçtik arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşürüz.